Değerli basın mensubu arkadaşlar, öncelikle 24 Temmuz basın bayramınızı kutluyorum. Bugün bu sizin için özel günde bizim davetimizi kırmayarak Denizli Sanayi Odası'nda bizlerle olduğunuz için, bu kahvaltıyı bizlerle paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii şunu belirtmek lazım. Bugün sivil toplumda, kamu kurumlarında, yönetimlerde, yerel yönetimlerde yapılan işlerin, çalışmaların kamuoyuna aktarılmasında basınımızın rolü çok büyük. Denizli'de olsun, Türkiye çapında olsun yapılan her işin kamuoyuna aktarılması, doğru habercilikle aktarılması anlamında sizler büyük emekler veriyorsunuz. Bugün aynı zamanda tabii ki bugünün önemi basından sansürün kaldırılışının da 116. yılı. 116 yıldır Türk basını sansürsüz bir şekilde hayatına devam ediyor. Gerek yerelde, şehirlerde, gerekse ulusal çalışmalarda yapılan işleri kamuoyuna aktarıp doğru bilgiyi kamuoyunun dikkatine sunuyor. Tabii bu süreçte 116 yıllık sansürsüz süreçte basında işlerin de çok iyi gitmediğini biliyoruz. Bugün hala basınımızın sıkıntıları var. Sizlerle bunları konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. Toplumun her kesiminde olduğu gibi, her sektörde olduğu gibi basın da değişen dünya şartlarından hızlı bir şekilde etkileniyor. Özellikle son dönemde teknolojinin ve iletişimin gelişmesiyle birlikte basının alternatifi anlamında da sosyal medyalar ortaya çıkmış durumda. Ama şunu da artık görmek lazım ki sosyal medyalardan sadece bilgi almak yeterli değil. Doğru bilginin kaynağı, doğru haberin kaynağı yine basın, yine sizlersiniz. Dolayısıyla bu değişen dünya şartlarında basınımız hala önemini ve değerini koruyor. Bizler de biliyorsunuz Denizli Sanayi Odası olarak yaptığımız bütün çalışmalarda, yaptığımız bütün işlerde sizleri yanımızda görmekten, çalışmalarımızı sizlerle paylaşmaktan büyük bir keyif alıyoruz. Söylediğim gibi yaptığımız işlerin anlamlı hale gelmesi, yaptığımız işlerin kamuoyunda bir alan oluşturması, bir etki oluşturması ancak sizlerin sayesinde mümkün oluyor.
Dolayısıyla burada gerek sanayi odasıyla gerek diğer kurumlarla yaptığınız çalışmalar, haberleri doğru ve etkili bir şekilde kamuoyuna aktarmanız herkes için çok önemli, kurumlar için de çok önemli. Yoksa kurumlarda yapılan çalışmalar, işler buralarda sizler olmasanız kısılıp kalır. Bunların kamuoyuna anlatılmasında, dillendirilmesinde ve bir etki alanı oluşturulmasında sizler bizlerin en büyük destekçisisiniz. Yerel çalışmalar hakkında konuştuğumuzda da tabii şunu ifade etmeden geçemeyeceğim. Denizli'deki bütün kurumlarda olduğu gibi bizlerin de asıl amacı, hedefi Denizli'yi daha yaşanılır kılmak, Denizli'deki ekonomik, sosyal, kültürel refahı arttırmak ve bununla ilgili sanayicilik anlamında, ekonomik anlamda üzerimize düşen çalışmaları yapmak. Yine bunlarla ilgili çalışmalarda da sizler bizim yaptığımız işlerin dışarıya anlatılmasında en büyük destekçimiz oluyorsunuz. Şunu da ifade etmek isterim. Bugün ülkenin, toplumun geldiği noktada artık eleştiriyi doğru yapabilmek, takdiri doğru yapabilmek, düzgün doğru yapılan işleri alkışlayabilmek, yanlış olan işler hakkında da eleştiride bulunabilmek çok önemli. Ben bu noktada sizlerin ve bizlerin üzerimizde büyük bir yük olduğunu düşünüyorum. Bu noktada söyleyeceklerimiz, anlatacaklarımız, eleştirilerimiz, tavsiyelerimiz vicdani olmalı. Toplumun, şehrin geleceğine önderlik edecek şekilde yapılmalı. Benim söyleyeceklerim genel olarak bunlar. Ben katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra oda olarak yapacağımız işbirliklerinin, çalışmaların, Denizli'nin, sanayinin, ekonominin gelişmesi adına daha iyi işler yapacağımıza inanıyorum. Basın bayramınızı kutluyorum. Nice basın bayramlarında daha güçlü bir basın ile hep birlikte bu bayramları beraber kutlamayı arzu ediyorum. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım, teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle meslektaşlarım olarak hepimizin tam bayram olarak nitelendiremeyeceğiz ama basın bayramını kutluyorum. Biz gazeteciler yazmaya, çalışmaya, sahada olmaya devam edeceğiz. Tüm olumsuzluklara, yaşadığımız sıkıntılara rağmen. Selim Başkanıma, Sayın Selim Kasapoğlu'na ve yönetim kurulu üyelerine de ayrıca teşekkür etmek istiyorum bu özel günü düzenledikleri için.
Kendisi genç ve dinamik bir ekiple deniz sanayisini ileri noktalara taşımak için çalışıyor, sürekli çalışıyorlar. Ve biz Denizli basın olarak uzun yıllardır gerek önceki dönemlerde gerek Selim Başkan döneminde Denizli Sanayi Odası'yla sürekli uyum içerisinde çalışıyoruz. Bu uyumlu çalışmanın da devam etmesini temenni ediyorum. Selim Başkan'ın konuşmasında şöyle bir ifade vardı. Tabii 1908'de ikinci meşrutiyetin kaldırılmasıyla 24 Temmuz Basın Bayramı olarak kutlanıyor. Bu 1948 yılında Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin aldığı bir kararla kutlanmaya başlıyor. Türkiye'de iki gazeteciler için iki önemli gün var. Biri 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü, diğeri de 24 Temmuz Basın Bayramı. Bunların ikisi de aslında Türk orijinli. Yani birisi 212 sayılı basın iş kanunun çıkması için verilen mücadeleyi simgeliyor. Diğeri de sansürün kaldırılmasını ifade ediyor. Ama zaman içerisinde baktığımızda tabii sansür kaldırılmış ama sansürün birçok alanda kendini gösterdiğini, devam ettiğini görüyoruz. Yasal düzenlemeler var bununla ilgili. Örneğin şunu söylemem gerekirse bizim 212 sayılı basın iş kanununda elde ettiğimiz itibar hizmet süresi 2008 yılında kaldırıldı. 5 yıllık itibar hizmet süremiz ve 2011 yılında bu kez 2,5 yıl olarak geri verildi. Onun dışında basın iş kanununda çalışma süreleriyle ilgili, diğer özlük haklarımızla ilgili kaybettiğimiz haklarımız var. Ara dönemler yaşadı Türkiye. Sansür bu ara dönemlerde kendisini yoğun olarak hissettirdi. Zaman zaman Türkiye'deki siyasi atmosferden kaynaklanan sansür uygulamalarına, adı konmayan sansür uygulamalarına karşı karşıya kaldık. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Selim Başkanımın söylediği bir nokta var. Son dönemde evet sosyal medya ve ağları, küresel ağlar gittikçe yaygınlaşıyor. Ama bizim konvansiyonel basın mensuplarının, basın kurumlarının uyması gereken yasal zorunluluklar var. Biz Türk Ceza Kanunu, Basın Kanunu, Terörle Mücadele Kanunu ve son olarak da Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'na uymak durumundayız. Yaptığımız haberlerin gerçekçiliğini, doğruluğunu check etmek durumundayız, kontrol etmek durumundayız, doğrulatmak durumundayız. Yani şu anlamda şunu söylemek isterim. Güvenilir haber, doğru haber okumak istiyorsanız özellikle konvansiyonel basını takip etmeniz gerekiyor.
Dezenformasyonu engellemek için.
Evet, dezenformasyonu engellemek için Orçun Bey de çok yerinde. Çünkü sosyal medya, evet, tıklanma dürtüsü, like alma dürtüsü insanları sosyal medyaya çok fazla yönlendiriyor. Herkes kendisini bir gazeteci olarak görebiliyor, bir iletişimci olarak görebiliyor. Ama doğru haber, gerçek haber noktasına geldiğimizde burada özellikle konvansiyonel basın ve yerel basının önem taşıdığını vurgulamak istiyorum.
Son dönemde özellikle pandemi sonrası bu sansür dediğimizde en ağır sansürü de ekonomik sansür olarak yaşamaya başladık. Bunu da belirtmek istiyorum. Özellikle yüksek enflasyonist ortam, artan maliyetler, yerel televizyonların, yerel gazetelerin, yerel radyoların, internet sitelerinin geçtiğim önceki yıl yasalaşan dezenformasyon yasası ve onunla birlikte gelen yeni resmi ilan yönetmeliği, bunlar da ciddi anlamda yerel basının görevini yapmasında olumsuzluklar yaratıyor. Burada şunu belirtmek istiyorum. Türkiye'de genel olarak baktığımızda Denizli ile ilgili haberleri, Denizli'yi örnek alırsak, Denizli ile ilgili haberleri ulusalda, Türkiye genelinde çok az oranda görürsünüz ve bunlar da genellikle kazadır, cinayettir ve asayiş haberleridir. Bu anlamda yerel basının önemini de vurgulamak istiyorum. Denizli'de yaşayan insanlar, Denizli'de olan bitenleri, yaşanan gelişmeleri, siyasi kulisleri, odaların faaliyetlerini, bu şehrin kılcal damarları gibidir. Nefes almasını sağlarlar. Bu kentte yaşayan insanların haber alma hakkını yerine getiren insanlarız biz. Tüm arkadaşlarımızı bu anlamda 7-24 saat esasına göre herhangi bir ekonomik zenginleşme kaygısı gütmeden görevlerini yerine getirdikleri için de ayrıca kutluyorum. Bundan sonraki görevlerinde başarılar diliyorum. Sayın Başkanımı da şunu ifade etmek istiyorum meslektaşlarım huzurunda. Eğer çünkü son gelişmeler, son olumsuzluklarla birlikte yerel basın organları artık yavaş yavaş kapanma noktasına geldi. Bu sürecin artık artıya çevrilmesi gerekiyor. Bu anlamda da gerek yerel yönetimlere, gerek sivil toplum kuruluşlarına, gerek odalara, gerek kamu kurumlarına görev düşüyor. Bu anlamda da şimdiye kadar verdikleri destekler için teşekkür ediyorum. Bu desteğin de artarak devam edeceğini düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Aslında bu olağanüstü bir toplantı değildi. Bu rutin olarak yapılan İl İstihdam Kurulu toplantısı. Burada Valilik, Büyükşehir Belediyesi, İşkur, Sanayi Odası, Ticaret Odası gibi istihdamla ilgili kurumların bir araya geldiği ve belli periyotlarla toplandığı, Denizli'nin istihdam haritasını çıkardığı ve bundan sonra yapılacak işlerle ilgili aksiyon aldığı ve başkanlığını valinin yaptığı bir kurul. Bu sefer de Sayın Valimizin Talebiyle Denizli Sanayi Odası olarak biz ev sahipliği yaptık bu istihdam kurulu toplantısına. Yine olağan istihdamla ilgili sıkıntılar konuşuldu. İçerikle ilgili şöyle bilgi vermek isterim. Bugün sanayiyle ilgili yaşadığımız sıkıntıları zaten biz sıklıkla dile getiriyoruz. Son dönemde istihdamla ilgili de sıkıntılar yaşamaya başladık. Yani bugün sanayici hem daralan bir piyasada mücadele etmeye çalışıyor, hem de istihdam için gerekli personeli temin edemiyor. Size şöyle aktarayım. Bugün sanayide üretim yapan firmalarımızdan yeterli personel bulamadığı için üretim hatlarını kapatan firmalarımız var. Ya da yeni yatırım yapmak isteyip de personel sıkıntısından dolayı bu yatırımı yapamayan firmalarımız var. Dolayısıyla bu odakta Denizli'nin istihdam problemlerini konuştuk. Bunlar Denizli'nin problemi ama aynı zamanda Türkiye'nin de problemi. Türkiye'de de durum çok farklı değil. Ha biz bu sürece nasıl geldik? Bu sürece farklı uygulamalar, farklı kararlar, farklı politikalar sonucunda ulaştık. Tabii bana göre bunların en büyük etkisini EYT'ler oluşturdu. EYT'li personel sayısının, EYT haklarının verilmesi, erken emeklilik haklarının verilmesi piyasadaki istihdam dengesini oldukça bozdu. Dolayısıyla bu ve bunun gibi uygulamalarla bugün istihdamda sanayici sıkıntılar yaşıyor. Ha bunun dışında tabii dünya da değişiyor, çağ da değişiyor. Bugün Z kuşağı dediğimiz kuşağın sanayide çalışma isteği ya da bir iş kolunda çalışma isteği kendinden önceki kuşaklar gibi değil. Onlar biraz daha az birikim, daha çok gününü yaşama üzerine bir bakış açısıyla iş hayatına doğru geliyorlar. Çalışma ortamları onlar için çok önemli. Aidiyet duygularının görece daha düşük olduğunu görüyoruz. Bu yine sadece Denizli'nin ve Türkiye'nin problemi değil, bu aslında bütün dünyanın problemi. Sektörlerde, sanayilerde, reel sektörde bununla ilgili önlemler almaya çalışıyor. Ama bu önümüzde duran bir gerçek, önümüzde duran bir problem. Bu ve bunun gibi sebeplerden dolayı Denizli'de bugün istihdam problemi yaşanıyor. Çözüm yolları nedir? Neler yapılmalı? Meslek lisesiyle ilgili çalışmalarımız olacak önümüzdeki günlerde. Zaten biz Denizli Sanayi Odası olarak hamilik programıyla Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte bir çalışma içerisindeyiz. 7 okul, Denizli'de 7 meslek lisesi, Denizli Sanayi Odası üyelerinin vasıtasıyla yönetiliyor, hamilik yapılıyor. Yani burada hamilikten kasıt oradaki müfredat, orada eğitimin verilme şekli üzerine çalışmalar yapılıyor, destek veriliyor.
Bu ve bunun gibi çözüm önerilerini konuştuk. Tabii şunu da ifade etmek lazım. Bunu ben daha önce konuşmalarımda da söyledim. Göçmen meselesi şu an Türkiye'nin önünde duran en büyük sorunlardan biri. Biz bunu kendi meclisimizde de tartıştık. Şu an toplumda iki farklı görüş var. Bir kesim entegrasyon olması yönünde bir görüşe sahipken diğer bir kesim göçmenlerin ülkelerine gönderilmesi yönünde bir fikir beyan ediyor ama bizim isteğimiz, talebimiz şu. Devlet olarak bu konuda bir politika belirlenmesi lazım ki biz o politikaya uyumlanabilelim. Eğer biz göçmenleri çalıştıracaksak, bugün Türkiye'de yaşanan bu iş gücü problemini göçmenler vasıtasıyla çözmeye çalışacaksak bunun kurgusunun yapılması lazım. Hayır, göçmenlerle böyle bir şey olmamalı, göçmenler ülkelerine gönderilmeli. Evet, buna da uyarız. O zaman başka çözümler bulmamız lazım. Bunları da, bu noktayı da ifade etmek istedim. Bu ve bunun gibi benzer problemlerle ve çözüm önerileriyle İstihdam Kurulu'nda toplandık. Tabii ülkede, kentte dinamikler hızlı bir şekilde değişebiliyor. Ama bazı noktalarda en azından temel amaçlarda umutsuz olmamak lazım. Bugün zorluklar olabilir ama eminim ki bu zorluklar kısa zamanda çözülecektir. Bugün işte sizin de sıkıntılarınız var, sanayinin de sıkıntıları var, problemleri var. Ama bizler sonuçta, sizler kendi mesleklerinizde, bizler üretimde sevdalıyız. Dolayısıyla bu sorunlara, bu problemlere teslim olmak doğru değil. Bununla ilgili sizler kendi cephenizde, bizler kendi cephemizde mücadeleye, çalışmaya devam edeceğiz. Ama şunu söylemek lazım, konuşmamda da ifade ettim. Bundan sonraki süreçte tüm ülke olarak aklı selime ihtiyacımız var. Doğru tespitlere ihtiyacımız var. Çünkü ortak akılla ancak değerler yaratılabilir. Türkiye bence bugün geldiği noktada artık bunu görüyor. Şu, bu görüşten demeden ülke için, vatan için doğru işler neyse bunları ortak akılla, güç birliğiyle, el birliğiyle yapmalı. Doğru işleri alkışlamalı, yanlış işleri eleştirilmeli ve çözüm önerileri sunmalıyız. Sonuçta bu şehir de bizim, bu ülke de bizim ve bu sorunlara teslim olarak bu işlerden kurtulamayız. Mücadele etmek durumundayız. Ben de size teşekkür ediyorum. Biz istihdam verilerini yayınlıyoruz. Denizli'de şu an istihdam 236 bin civarında. Yatay bir seyirde gidiyor. Eski artış hızı söylediğimiz sebeplerden dolayı yok. Bunların içinde EYT'li olup tekrar çalışma hayatına devam eden insanlar var.
Birçok noktada da aslında söylediğinizle paralel şunu söyleyebilirim. İş gücü talebiyle iş gücü arzının niteliği arasında bir şey yaşanıyor, sıkıntı yaşanıyor. Yani birbirine meç olma problemi, birbiriyle eşleşme problemi yaşanabiliyor. Bununla ilgili de çalışmalar zaten yapıyoruz. Belediyelerimizle de bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Valiliğimizle de bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Basınla da böyle bir çalışma yapılabilir. Doğru bir tespit. Bundan en ufak şüpheniz olmasın. Söylediğim gibi yani biz basının önemini bilen, basının gücünü bilen insanlarız ve yine ifade ettiğim gibi bu şehirde bir değer yaratılacaksa bu ancak işbirliğiyle olur. Ancak birlikte hareket ederek olur. Bizim burada yaptığımız çalışmaların bu duvarların arasında sıkışıp kalmasının bir anlamı yok. İşte verimlilikle ilgili çalışmalar başladık. Model fabrika ile ilgili çalışmalarımız hızlı bir şekilde gidiyor. Model fabrikayı ayakta tutacak olan sanayicimizin ilgisi. Sanayici bu konuda ne kadar çok bilgilenirse, ne kadar çok bilgi ederse, ne kadar çok doğru bilgiye sahip olursa model fabrikaya ilgisi artar ve biz de model fabrikada sürdürülebilir bir çalışma yapmış oluruz. Dolayısıyla bu ve benzeri konularda sizlerin de bize verdiği destek çok önemli. Ben bunun için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Denizli'nin problemlerinde benim aldığım notlarda Pamukkale ile ilgili yaşanan sıkıntılar var. Ben bugün gazeteci arkadaşlarımdan belki özel olarak bunu talep edebilirim. Pamukkale'deki su debisi hızlı bir şekilde düşüyor. Özellikle son dönemde önceki yıllar oranla 1/3'üne gelmiş durumda. Bu da bir dünya mirası olan Pamukkale'yi önümüzdeki süreçte bir risk altına girdiği anlamına geliyor. Bu noktada sivil toplum kuruluşlarının çalışmaları var. Sivil toplum kuruluşlarının bu konuyu, onlar bu konuyu gündeme getiriyorlar. Ama bunun yine daha etkili olabilmesi için sizlerin bunları yazması, bunları konuşmasında yarar olduğunu düşünüyorum. Çünkü bugün dediğim gibi Pamukkale sadece Denizli'nin bir değeri değil. Pamukkale bu ülkenin, hatta dünyanın bir değeri. Pamukkale'yi risk altında tutmamak lazım. Bu özel günde benim sizden de böyle bir ricam var başkanım.
Sağ olun, teşekkürler başkanım. Ben de son olarak şunu söylemek istiyorum. Tabii biraz yaptığımız konuşmalar, arkadaşlarımızın konuşmaları enseyi biraz karartmış gibi gösteriyor ama yani Onlarca yıldan beri 1908'den itibaren işte başlıyoruz. Yani Denizli Türk basını tüm yaşadığı sıkıntılara, olumsuzluklara, zorluklara rağmen görevini yerine getiriyor, mücadelesini sürdürüyor. Yani biz de Denizlili gazeteciler olarak tüm olumsuz koşullara ve şartlara rağmen Denizli'yi yazmaya, Denizli'de olan biteni yazmaya ve hem Denizli halkına hem de Türk halkına, dünyaya duyurmaya devam edeceğiz. Bunun da bilinmesini isterim yani.
Orada şunu da ifade etmek lazım. Yani bugün yaşanan ekonomik problemler aslında sadece sizin sektörünüzle, sizin çalışma alanınızla alakalı değil.
Evet, tabii.
Biliyorsunuz uygulanan yüksek faiz politikasının temel amaçlarından biri parasal sıkılaşma.
Enflasyonu. Evet.
Parasal sıkılaşmadan herkes etkileniyor. Parasal sıkılaşmadan dar gelirli daha çok, en çok etkileniyor. Sanayici de etkileniyor, tüccar da etkileniyor, sizler de etkileniyorsunuz. Ama ekonominin bundan sonraki süreçte daha sağlıklı işleyebilmesi için maalesef bu kararların da uygulanması gerekiyor.
Evet.
Umarım bunlar geçici olur. Sonuçta bu yaşanan sıkıntıyı sadece kendi sektörünüzde yaşanıyor olarak görmemenizde fayda var.
Tabii.
Jungle.